Muazzez yakaladı. Hop.
Senden bir sol kanada Damla'ya doğru bir pas. Orada Nihal'in müdahalesi yetersiz kalıyor. Damla. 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 Uzaklardan bir şut. Tekrar İlayda'ya doğru bir pas. İlayda hızlı. Gerçekten şık bir kontrol etti topu. İlayda geçti rakibini. Çizgiye indi. Çevirdi içeriye. Tehlikeyi seziyor. Şutla alıyor topu. Deniyor sevgili seyirciler. Oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Sultanlar Spor'da iki oyuncu değişikliği daha olacak. Zeynep oyundan çıkıyor. Bir diğer çıkan isim ise Ahsen. Yani Ceren uzaklaştırıyor topu.
Elif. Büşra gösterdi koşuyu, çok güzel bir pas Elif'ten Büşra'ya. Büşra aldı şimdi topu önüne, girdi ceza sahasına. Büşra bir çalım. Ancak ayağından esiyor topu. Şimdi vurup Nazilli Belediyespor'da kaldı derken Ayşe kazandı topu, Rabia tekrar Ayşe. Gelecek mi önüne, Ayşe aldı. Çok güzel de bir pas gönderdi Meliha'ya. Meliha sıyrıldı rakibinden. Ceza sahası içinde tehlikeli şu anda. Sultanlar Spor bu arada elle oynanabiliyor maçın hakemi ve penaltı noktasını gösteriyor sevgili seyirciler. Kullanacak dakika 69'da %100 Spor. Kaya. Dik geldi. Geliyor ve gol de geliyor sevgili seyirciler.
Nazilli Belediyespor'la güzel kaliteli maç oldu. Playoff'lardan önce bizim için iyi prova oldu. Çok çalıştık. Yaklaşık 3 yıldır emek veriyoruz. 15, 16, 10, 17 yaş kızlarımızla oynuyoruz. İnşallah ayın 13'ünde Söke ile oynayacağız. Daha sonrasında Playoff 1, Playoff 2 ve Playoff 3 maçlarını alırsak inşallah bir üst ligde oynamamız gerekiyor. Takımımızın oyun kalitesi, tecrübesi, geleceğine baktığımız zaman yani ikinci lig şu an bizim için ideal gözüküyor. Takımımız daha da kendi geliştirirse birinci ligde de boy göstermek isteriz. Biz buradan oyuncu yetiştireceğiz. Türk futboluna oyuncu kazandıracağız. Milli takımlara oyuncu kazandıracağız.
Sanırım bir oyuncumuz da milli takımda şu an.
Şu anda U17 milli takımda Şerife Naz Yenice gitti. Muazzez Şaş ve Damla Kaya da şu an U17 milli takım havuzunda. Daha U15'ler, U14'ler, U13'ler çağrılmadı. Onları bekliyoruz.
Başkan! Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan!
Bu takımda olmaktan çok mutluyum. Çok büyük bir aileyiz. Bu takım sayesinde milli takıma kadar gittim. Hiç güvenmiyordum aslında kendime. Ama çok başkanım, hocalarım, arkadaşlarım desteği, gelişim, aile açısından iç içe olarak çok iyiydik. Bugünkü maçta için de arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok güzel bir maçtı. Birincilikte tamamladık. Playoff'larda da ikinci ligi garantiliyoruz artık. Ayağınıza sağlık bütün herkesin. Sizin de sağlık ayağınız başkanım.
<laughs> Peki skoru nasıl değerlendirirsin?
5-0. Forma numaram. İlk defa oldu. <laughs> Güzel maçtı. Çok güzel goller attık. Arkadaşlarımın gerçekten ayağına sağlık. Böyle bir takım. Yani Denizli'de.
Darısı deplasmana diyorsun o zaman.
Aynen öyle. Söke maçında tekrardan galibiyetle buraya döneceğiz.
Güzel gollerine devam ettin. Seni takip ediyorum birkaç maçtan beri. Gerçekten rakip ceza sahasına yaptığın koşular olsun, onun dışında bitiriciliğin olsun 10 numara. Neler düşünüyorsun bu maç hakkında?
Sultanlar Spor'da olmaktan çok mutluyum. İnşallah bu attığım gollerle de takımımın başarısıyla da ikinci lige çıkmayı şampiyonlukla hedefliyoruz.
Takımın ayağına sağlık. Çok güzel bir maçtı. 5-0'lık güzel bir skorla aldık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Şampiyonlukla ikinci ligde görüşmek üzere diyorum.
Muazzez'le birlikte sen de milli takıma çağrılmıştın. Nasıl bir duygu milli takımda görev almak?
Milli takımda olmak gerçekten çok gurur verici bir şey. Oradaki antrenmanları tatmak gerçekten çok güzel bir his. Devamını da diliyorum. Gerçekten o formayı terletmek istiyorum yani.
Çok güzel geçti. Bir galibiyet aldık her zamanki gibi. Böyle devam eder. Çok güzel paslar çıkardık. Güzel bir maçtı.
Bu arada güzel de bir forma numarası giyiyorsun. 20 numara Denizli'mizin markası, onu temsil ediyorsun.
Evet.
Peki ileride kariyer anlamında neler hedefliyorsun?
Ya inşallah milli takım olur. Yani güzel yerlerde çalışmak istiyorum.
Tabii ki de mücadelemiz için tüm takım arkadaşlarımı, teknik ekibi ve başkanı tebrik ediyorum. Güzel bir mücadele verdik. Net bir skorla galip ayrıldık sahadan. Çok mutluyuz. Umarım kalan son maçımızı da şampiyon olmamıza rağmen gruplarda en iyi şekilde tamamlayacağız. Denizli'mizi de playofflarda en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Oyun anlayışımızı sahaya her maçta yansıtmak üzerine sağlam çalışmalar yürüttük. Bugün de yine istediğimiz oyunu sahaya yansıtarak seyir zevki yüksek bir şekilde seyircilerin de keyif aldığı, oyuncularımızın da keyif aldığı bir futbolla net bir skorla da galibiyetle tamamladık. Tüm maçlarımızı kazandık bu zamana kadar ki son Söke maçımız kaldı. Onu da galibiyetle tamamlayarak namağlup bir şekilde playoff'lara lider gitmeyi istiyoruz. Umarım bundan sonraki süreçte de sonucu ikincilik olur.
Peki hocam siz neler düşünüyorsunuz?
Tüm sporcularımızın ayağına sağlık. Seyircilerimize bugün güzel bir oyun sergilediler. Skoru da net bir skorla bitirmeyi başardılar. Son bir maçımız kaldı grupta. Şampiyonluğu garantiledik. Birinci olarak çıkıyoruz gruptan. İnşallah sonu şampiyonluk olur, ikincilik olur.
Peki Sayın Başkanım, sizin yanınıza doğru yaklaşayım hemen. Kadınlar Ligi, Kadınlar Ligi'ne de yakışır bir kadın başkanımız var yanımızda. Neler düşünüyorsunuz efendim takıma? Takım hakkında.
<laughs> Takımımız şu an çok güzel ilerliyor. Hocalarımızın sayesinde, kızlarımızın da emeğine, yüreğine sağlık. İnşallah en iyi şekillerde bir yerlere geleceğiz. Gurur duyuyorum takımımızla.
Teşekkürler. Şimdi biz kısıtlı imkanlarla gidiyoruz. Kendi haddimizi bilerek böyle açılmadan. Öncelikle Agroplanet forma sponsorumuz oldu. Oradan bir forma ile ilgili destek gelecek inşallah. Aynı zamanda sporcularım çok emek verdiler. Velilerim emek verdiler. Yönetici arkadaşlarım, antrenör arkadaşlarım gece gündüz. Biz de şu an bu maçla beraber rahatlamış, ferahlamış olduk yani. Merkez Efendi Belediyesi'nin malzeme yardımı, Pamukkale Belediyesi'nin malzeme yardımı, Büyükşehir Belediye'den bir miktar nakdi yardım herkese verildiği gibi bu destekler oldu. Ama bu da takım daha büyük desteği de hak ediyor. Bununla alakalı hakikaten Denizli spor camiasından destek bekliyoruz. Çünkü bizler için hayati değerde ve hak ettiğini düşünüyoruz. Yani 59 tane gol atıp bir tane gol yiyerek buradan çıkmak da Denizli'ye bir mesaj oldu. Denizli'nin bu mesajı almasını istiyoruz biz yani.